Merhaba sevgili izleyiciler. Business Channel Türk'ten sevgiler sunarız. Bugün güzel bir konuğumuz ve Türkiye'de ender olan bir meslek grubu olan Bayan D J ile beraberiz. Demet Ocak. Bize D J'lik nedir ve bu işin zorlukları nelerdir? Bunlar hakkında konuşacağız. Hoş geldiniz Demet Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, biz de iyiyiz. Ben, e, seni bir bayan D J ve az sayıda bulunan D J olarak izleyicilerimize anlattım. Demet Ocak kimdir? Bir de sizin ağzınızdan izleyicilerimiz bir tanısın sizi.
Demet Ocak, eee, İstanbul doğumluyum. Eee, lise mezunuyum. Müzik benim küçüklüğümden beri, eee, ilgilendiğim bir şey ama çok geç başladım bu işe. Çok geç, eee, karar verdim. İyi bir dinleyiciydim. Ve bundan iki sene önce, eee, bu işe başlamaya karar verdim. Biraz arkadaşlarımın, çevremin vermiş olduğu böyle, eee, bir şeyle bu işe başlamaya karar verdim.
Müzikle uğraşırken küçük yaşta uğraştım dedin.
Hı hı.
E, peki yani, e, geç başladın ama mutlaka gönlünün bir tarafında vardır diye düşünüyorum.
Tabii ki vardı, evet.
Yani o kabine çıkmak, orada bir şov yapmak hiç içinden geçti mi?
Çok, yani içimden geçiyordu. Hep diyordum ki hani oraya çıkıp bir gün ben de orada çalacağım diyordum. Hep eğlenmeye gittiğim zaman böyle gıpteyle izlerdim çalan D J'leri falan. Demek kısmet bugüneymiş. <chuckles>
Peki bu işi yapanlar, e, genellikle erkekler. Hani ortada da gördüğümüz, e, ve sen o zamanlar bunu düşünürken o kabinde daha çok erkek mi vardı?
Evet. Evet, yani o zamanlar hiç bayan D J görmemiştim. Hep erkekti. Ee, ama benim için, e, fark etmiyordu. Yani ben oraya bir gün çıkıp çalacağım diyordum. Ve, e, arkadaşlarım benimle dalga geçerlerdi. Ya, ya işte sen falan böyle. Beni ağlattıklarını bilirim hatta dalga geçerek. Ama dedim bir gün ben oraya çıkacağım, çalacağım ve siz benim afişlerimi göreceksiniz. Bu şekilde ben başladım. E, eğitim almaya başladım.
Nerede aldın eğitimi?
Eğitimi, e, isim vermeyeyim, D J arkadaşım var. E, D J arkadaşım aynı zamanda, e, menajerim kendisi.
Hı hı.
Büyük bir destekçim. Ondan aldım eğitimimi.
Eee, çok kısa bir süre eğitim aldım. Kulağım sağlamdı. Eee, kendisi de bana biraz hızlandırılmış bir şekilde eğitim verdi.
Yani daha çok hem alaylı hem gönüllü hem istekli yetiştin.
Evet.
Bu büyük bir başarı.
<chuckles>
Yani, e, içinde olmasaydı bu başarıyı elde edemezdin.
Yani çevremin hiçbir şekilde benle, eee, şeyi yoktu yani, bu yap ol yapamazsın falan diyorlardı yani. O şekilde benle çok alaycılardı. Eee, ama başardım. Eee, ben eğitime başladım. Eğitime başladıktan bir on beş gün sonra ilk event'ımı aldım. Eee, bir on beş günde event almak da bu, eee, bu erkek D J'de bayan D J için de gerçekten çok riskli bir şeydir yani. Eee, ama destekçilerim vardı. Ailem olsun, arkadaşlarım olsun, özel hayatım çok destek verdiler bana. Gittiğim her yere benimle geldiler. Her şekilde baştan aşağı benimle ilgilendiler. Eğitimim olsun, eee, menajerliğime kadar üstlendiler. Arkam sağlamdı o yüzden. <chuckles>
Çok iyi. Peki, e, şunu da merak ediyorum. Biz ekranlarda özellikle Avrupa'da D J'leri gördüğümüzde, e, daha çok çıplak D J'leri de görüyoruz.
Evet.
E, bir bayan olarak D J'lik nasıl olmalı? Sen bu konudaki, e, görüşün nedir, bakış açın nedir? Bunlardan biraz bahseder miyiz?
Şimdi, eee, çıplak bayan D J'ler yurt dışında daha, eee, yaygın. Türkiye'de pek cesaret edemiyorlar.
Evet.
Eee, ama ben gereksiz duyuyorum. Yani, eee, tabii ki görsellik çok önemli. Çok önemli. Bu erkekte de bayanda da çok önemlidir ama fazlası, eee, biraz abartı olduğu zaman, eee, bence rahatsız bir görüntü. Çünkü oraya sadece erkekler izlemeye gelmiyor. Bayanlar da izlemeye geliyor, sizi dinlemeye geliyorlar. Eee, bu sefer hani erkeklerin zaten, eee, beynini biliyoruz. Hani erkekleri kazanayım derken bayanları kaybetmek, eee, gerek yok bence. Bence abartılmadan daha çok müziğiyle, eee, tarzıyla ön, ön plana çıkmak benim için daha iyi yani.
Peki D J'lik yaparken, e, bir yerde çaldığın zaman, e, istek parça çalabiliyor musun? Canlı yapabiliyor musun? Yani, e, bunlar herhalde sizin meslekteki, e, önemli şeylerden biri.
Evet, eee, şimdi biz D J'ler olarak genellikle, eee, en popüler şarkıları hep, eee, sürekli takip etmemiz lazım. Eee, arşivimize sürekli yenilememiz lazım. Ben canlı çalıyorum. Eee, tabii ki playback çalan arkadaşlarımız da var mesela. Eee, set çalan arkadaş, bayan D J arkadaşlarımız da var. Eee, bunlar zor. Eee, bunlar biraz da, eee, emek, emek hırsızlığı gibi geliyor bana.
Kolaya kaçıyorlar, değil mi?
Evet ama, e, o işin eğitimini alıp, e, bu şekilde insanların karşısına, e, istek parçaları çalmak, işte ortama göre çalmak, e, yani keyif alarak çalmak varken evet.
Sen aslında oradaki girdiğin yerdeki ortamdaki ruhu hissediyorsun.
Evet, yani kesinlikle ortama göre hani, e, bakıyorsun mesela insanlar artık oynamak istemiyor, yorulmuş ama düşürebiliyorsun mesela müziği biraz.
Eee, ama set çaldığın zaman bir saat bir hazırlanmış veya iki saat hazırlanmış bir set vardır hazır.
Aynen gider, devam yani.
Heh, o şekilde onu koyarsın, çalıyormuş gibi yaparsın. Bu biraz insanları kandırmak olur, emek hırsızlığı olur. Bir de keyif almazsın en başta yani.
Peki o canlı çalarken o geçişler zor değil midir? Yani ben tabii ki bu konuda sizin, e, üstadı olduğunuz konuda sadece görsel ve dinleyerek, e, bilebilirim.
Hı hı.
O geçişlerdeki o hatasız geçişler nasıl olabiliyor?
Evet, bu, eee, hatasız geçişlerde biraz kulak çok önemli. Bunu tabii mesela, eee, bunu işi bilmeyenler anlamaz. Eğer bu kulüpte, eee, bu işi bilenler vardır. En ufak hatanı fark ederler. Mesela ben şu an b gittiğim zaman bir yere, dinlediğim zaman bir hatayı mesela hemen duyabiliyorum ama başkaları duymaz. Çok zor yani duyması, anlaması. O yüzden çok dikkat etmek lazım çünkü, eee, herkes gibi seni D J'ler de dinlemeye geliyor.
Ee, sen şimdi tabii ki bunları çok, e, bildiğin için ve birçok müzikle iç içe olduğun için, e, müziği dinlerken daha, e, keyifli ve daha, e, herhalde içine sindirerek dinliyorsundur. Biz müzik dinlemiş olmak için dinliyoruzdur.
Evet. Evet.
Yani buradaki haz nasıl, mesleki haz?
Yani ben, eee, şöyle söyleyeyim. Mesela şu an D J olmadan önce gittiğimde ya, öyle dinliyordum yani. Ne yapsa mesela hatasını falan hayatta fark etmezdim yani. Dinlerdim, eğlenmeme bakardım ama şimdi gittiğim zaman D J'yi izliyorum. Acaba, eee, kabinde nasıl, hareketleri nasıl, çalması nasıl, ne tarz çalıyor? Hep bunlar benim dikkatimi çekiyor. Yaptığı hatalar mesela gö kulağıma, hani, çarpıyor, hemen fark ediliyor yani.
Peki, e, şu anda, e, sadece bir yerde mi çalıyorsun yoksa Türkiye'nin her yerinde o, e, işte okul baloları veya üniversite şenlikleri, buralarda da davet alıp çalabiliyor musun? Yani izleyicilerimiz mutlaka bunu merak ediyordur.
Hı.
E, biz de buradan en azından senin yaptığın şeyleri de iletelim kendilerine.
Evet, ben şu an, eee, Türkiye'nin her yerine gidiyorum, turne gibi geziyorum. Gece kulüplerine daha çok çıkıyorum ama bunun dışında tabii teklifler geliyor. İşte, eee, mezuniyet baloları olsun, oteller olsun, düğünler olsun. Artık düğünlerde bile biliyorsunuz D J çağırıyorlar, yani daha kolaylarına geliyor. Eee, yani teklif gelen her yere gidiyoruz.
O zaman buradan izleyicilerimize, e, tekrar hatırlatalım. Demet Ocak, e, Türkiye'deki ender D J'lerden ve, e, erkek iş yoğunluğunun olduğu bir mesleği, e, cengaver yüreğiyle yapıyor. E, sizler de eğer ki bir düğününüz, okul şenliğiniz, üniversite şenliğiniz, bir toplantınız varsa Türkiye'nin hemen her yerinden Demet Ocak'a ulaşabilirsiniz. Eminim ki canlı performansıyla, e, ve sizin, e, bütün ruh halinizi hissederek çok keyifli müziklerle, e, sizleri tanıştıracaktır ve keyifli, eğlenceli anlar yaşatacaktır.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, bunu, e, Duyuralım çünkü e, bu kadar genç bir halinden e, ve zor olan bir işi yapıyorsun. Benim bildiğim Türkiye'de çok fazla yok. Bir, yani birkaç kişi isim olarak da biliyorum.
Evet, bayan D J olarak birkaç isim var.
E, değil mi? Yani e, peki bir de şunu merak ediyorum. V J'lik ve D J'lik. E, bunların arasındaki fark nedir?
E, D J'lik daha zor. E, D J'lik daha böyle bana göre daha zor yani. Ne bileyim, daha böyle eğitimini isteyen bir şey. Ama V J'lik daha şov gibi geliyor bana.
Şarkı sözlerini söyleyerek, öne onları anlatarak ama orada ise müzikle, müzik bilgisiyle ve müzik kulağıyla olup onu e, bütün gece canlı tutmak gerekiyor.
Hı hı. Evet. E, tabii ki her işin, e, mesleğin zorluğu vardır ama hani bana göre D J'lik daha böyle şey geliyor yani, daha ağır geliyor.
Ama
Belki de yaptığım işten <laughs> dolayı bilemeyeceğim.
ama yani benim de kendi görüşüme göre D J'lik daha ağır. Ee, yani hem zor hem birçok e, müzikle iç içe olmak zorundasın ve onları gerçekten dinlemek zorundasın.
Değil mi? Evet.
Bir de önden çalışmanız gerekiyor değil mi o müzikleri seçerken?
Tabii dinlemek çok önemli. Daha önce çalacağın parçaların hepsini tek tek dinliyorsun mesela. Yani biliyorsun ki ne çalacaksın.
Yani o andaki o atmosfere göre veya gideceğin e, mesela bir düğüne gidiyorsun, o çifti tanıyorsun, o çiftin isteklerini ilk önce alıyorsun.
Hı hı. Tabii ki. Hı hı.
Sonra mutlaka e, herhalde senin de önerilerin oluyordur.
Tabii ki. Hı hı.
Yani mekana göre ve düğün şekline göre veya bir konserin şeyine göre, arka planındaki atmosfere göre.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki.
Ee, daha çok gençsin Demet. Yani e, yolun inşallah çok daha keyifli ve güzel olur. E, peki ilerideki hedeflerin ne? Yani e, bir müzikle uğraşmak var mı? Bir sesle, şarkıyla uğraşmak var mı? Veya bunun içinde neler var?
Yok, e, şarkı söylemek bana çok uzak. E, ben daha çok hani prodüksiyon yapmak istiyorum. E, böyle dünya çapında bu şekilde ismimi duyurmak istiyorum. Bir ileride Allah kısmet ederse bir D J'lik okulu açmak istiyorum. Yani bu şekilde hayatıma devam edeceğim. Tabii ki hedeflerim var benim de.
Prodüksiyon e, aslında çok e, zor ama çok keyifli. Özellikle sizin alanınızda da çok az olan bir şey.
Tabii ki. Çok az.
E, okul da öyle değil mi?
Hı hı.
Kurslar var ama okul çok fazla yok.
Yok, evet.
E, hem de müziğe ilgi duyan e, ve bu işe ilgi duyan e, gençler de e, bu okullardan daha bilinçli, daha müzik kültürüyle iç içe geçip de olursa sen belki e, bunlara bir yol açmış olursun.
Evet. Tabii ki.
E, gerek Avrupa'da gerek Türkiye'de birçok kişiye de hem meslek kazandırmış olursun hem de is- isim yaptırmış olursun.
İnşallah. Hedefimiz bu yani.
Ee, inşallah olur ki istek içinde istek varsa zaten D J'liği başarmışsın. Ee, ben eminim ki onu da başaracaksın. Ee, bir de erkek D J'lerle bayan D J'ler arasındaki farklar nelerdir? Biraz da ondan konuşalım.
Şimdi, eee, şöyle anlatayım size. Bayan D J'lerin, eee, bayan D J'lere tepki çok erkek D J'lerden. Çok tepki gösteriyorlar. Eee, neden? İşte bayanlarla öne çıkıyor, şöyle işte görselliğiyle öne çıkıyor, işte mekancılar o bayan olduğu için çıkartıyor falan diye bu şekilde çok tepki görüyoruz mesela. Ama, eee, çok destekçi olan erkek D J'ler de var. Yani çok destek, mesela ben bu işe bir erkek D J sayesinde başladım ve ç-, çok yani menajerliğime kadar bana destek veren erkek D J'ydi. Bunun gibi birkaç D J arkadaşım daha var. Onlar da mesela bana çok destek oldular, yardımcı oldular. İşte bilmediğim konularda olsun, müzik konusunda olsun. Ama çok tepki gösteren erkek D J'ler de var. Sağlık olsun diyorum. Ee, <chuckles>
Olsun, biz bayanlar birçok meslekte, e, birçok, e, yeni yollar açtığımız gibi, e, sen de bu meslekte gerçekten hem cinslerine, bayanlara yeni yollar açacağına eminim.
Aynen.
Bizler de, e, seni bir bayan olarak destekliyoruz.
Evet.
E, ve ekranlar önünde de izleyicilerimizin de destekleyeceğinden eminim. E, bu arada bütün bunlardan ko-, konuşurken, e, bayan ve erkek D J'nin zorluklarından konuşurken gece hayatındaki mekan zorluklarından da çok az söz edelim mi?
Hı hı. Tabii ki, eee, gece hayatı gerçekten hele ki bayan D J için çok zor. Yani şimdi, eee, güvenip gidiyorsun mekana, sorun yaşıyorsun. Ya bin bir türlü şeyle karşılaşıyorsun. Müşterisiyle olsun, çalışanıyla olsun, eee, mekan sahibiyle olsun. İstemediğin şeylerle karşılaşıyorsun. Bu neden? Bayan olduğun için daha çok. O yüzden, eee, daha böyle mekan sahipleri, işte çalışanlar olsun, müşteriler olsun. Yani böyle sadece bu bayan, bu bayan yani bu gözle bakmasınlar. Bu D J, evet, bayan değil de bu D J gözüyle baksalar, bizim mesleğimize biraz daha saygı duysalar daha memnun oluruz yani.
Çok güzel bir şey.
<chuckles>
Biz buradan da, e, bütün mekan sahiplerine, işletmecilere de sesimizi duyuralım. E, Demet Ocak aracılığıyla lütfen meslek gruplarını meslekleriyle değerlendirin. Orada D J'lik yaparken ve sizlere mekanınıza hizmet verirken, sizlere bir para kazandırırken mesleğine saygı duyarak, mesleğini ön plana alarak Demet Ocak'a Eminim ki daha farklı e, destekler vereceksinizdir. E, biz ileteceğimiz bütün noktaları iletelim ki buradan en azından e, senin gerçekten bu işi severek, gönül vererek e, ve buradaki hedefinin bu konuda yükselmek olduğunu bilerek seni tercih etsinler.
Evet. Tabii şimdi bunun, eee, şu şekilde anlatayım ben size. Bazı bayan D J'ler var. Mesela eskiden yoktu bundan iki sene önceye kadar bile sayılı birkaç tane bayan D J vardı. Şimdi bu sene daha çok arttı. Biraz, eee, kendini, eee, ismini duyuran D J olmaya karar verdi mesela. Bayanlardan yayılmaya başladı bu da. E, bu da tabii mekancılar da aslında bir yan bir yandan hak veriyorum. Neden? Çünkü, eee, bir bayan D J var, bir bayan D J var. O, eee, onu da işte ayırt edemiyorlar.
Hı hı.
Sanki herkes aynıymış gibi tek çizgide gidiyorlar.
Biraz gece hayatı olduğu için, biraz daha e, sizin müzikle ve kapalı ortamda olduğunuz için bunlar mutlaka şey yapılıyordur.
Hı hı. Hı hı.
E, yanlış algılara yol açıyordur.
Evet.
Ama eminim ki e, birçok bayanı, birçok meslek grubundaki bayanlara mesleklerine göre lütfen önem verin ve emek verdiklerini unutmayın. Burada emek vererek, hizmet vererek, para kazanarak e, bir yola gitmeye çalışıyorlar. E, sizler de e, bunda Demet Ocak'a destek olun. Siz izleyiciler de gerek düğünlerinizde, gerek şenliklerinizde, toplantılarınızda, okul balolarınızda e, Demet Ocağı numaralarından ulaşabilirsiniz. E, son olarak ileteceğim bir şey var mı seyircilerimize?
Eee, son olarak ileteceğim bayan D J'lere, eee, biraz daha böyle hoşgörü, biraz daha, eee, ılımlı bakmalarını istiyorum. Bir de destekçim benim, eee, bu yara, bu z-, yere gelmeme işte sebep olan insanlar var. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. İşte isim vermem gerekiyorsa.
Hayır, verebilirsin rahatlıkla.
Hı hı. Eee, öncelikle bu işe başlamama, eee, sebep olan Fatih Çetinkaya, aynı zamanda menajerim olur kendisi. Kendisi aynı zamanda D J'dir de. Eee, bu mesleği bana öğreten, eee, destekçi olan, eee, hala da yanımda olan, yani iki senedir kendisi de D J olmasına rağmen, eee, o da birçok hani yeri gezmesine rağmen, eee, bana destek olmasından hiçbir zaman, eee, eee, ödün vermedi yani. Ona çok teşekkür ediyorum. Fatih Çetinkaya, aileme çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımda oldular. Hiçbir zaman işte kararıma, eee, karşı çıkmadılar. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Biz de senin aracılığıyla biz de teşekkür ederiz. Ee, gerçekten birçok meslekte aslında meslekler el vererek öğretilir. Ee, bu alanda da bunun olması gerekir. Buradan da sesimizi tekrar e, duyurmuş olduk senin aracılığından. E, seyircilerimiz seni daha yakından tanımış oldu. Evet sevgili seyirciler, Ee, bir bayan D J ile beraberdik. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.